Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde İslamiyet etkisindeki Türk Edebiyatı'na giriş yapıyoruz. İlk eserlerden başlayacağız. İslamiyet etkisindeki Türk Edebiyatı onuncu yüzyıl ile on dokuzuncu yüzyıl arasında geçmektedir. Bunlar geçiş dönemi ilk eserler, divan edebiyatı ve halk edebiyatından oluşur. Türkler onuncu yüzyıldan itibaren İslamiyet'i kabul etmeye başlamışlardır. İslamiyet'i kabul edince İslam kültürünün etkisiyle yeni eserler ortaya çıkmıştır. onuncu yüzyıl ile on üçüncü yüzyıl arasında İslamiyet'in etkisi altında verilmiş olan geçiş dönemi ürünleri denilen ilk eserler verilmiştir. Dilde Arapça ve Farsça kelimeler görülmeye başlamıştır. Uygur alfabesinin yanında Arap alfabesi de kullanılmaya başlar ve hem hece hem de aruz vezni kullanılır. Geçiş dönemindeki bu eserler Kutadgubilig, Divanü Lügatittürk, Atabetül Hakayık, Divanıhikmet. İlk olarak Kutadgubilig, mutluluk veren bilgi anlamına gelmektedir. Yazarı Yusuf Has Hacip'tir. Yusuf Has Hacip, Balasagun'da yazmaya başladığı Kutadgubilig adlı kitabını bin altmış dokuz yılında Kaşgar'da tamamlayarak Karahanlı Hakanlarından Tabgaç Buğra Han'a sunmuştur. Kutadgubilig, Hakaniye lehçesiyle yani Karahanlı Türkçesiyle yazılmış didaktik bir eserdir. Bu kitap insana her iki dünyada mutlu yaşamak için gerekli yolu göstermeyi amaçlar. Nazım şekli mesnevidir. Ayrıca içerisinde az miktarda dörtlüklerde bulunur. Edebiyatımızda aruz ölçüsünün kullanıldığı ilk eser olarak kabul edilmektedir. Nasihatname ve siyasetname özelliği de taşır. Arkadaşlar, eserde adaleti, aklı, saadeti ve devleti temsil eden dört kahramanın üzerinden gelişen olaylar devlet idaresinin ve sosyal düzenin nasıl olması gerektiğini anlatır. Yusuf Has Hacip eserinde dört soyut kavramı kişileştirmiş, bu kişilere de uygun isimler vermiştir. Bu kişiler ve temsil ettikleri kavramlar şunlardır. Küntogdu, hükümdardır. Gündoğdu, doğan güneş anlamındadır ve adaleti temsil eder. Aytoldu, vezirdir. Ay doldu, dolunay anlamına gelir. Baht, talih ve ikbali temsil eder.
Ögdülmüş vezirin oğludur. Övülmüş demektir. Akıl ve anlayışı temsil eder. Ve son olarak Okdurmuş vezirin kardeşidir. Uyanık anlamına gelir ve dünya işlerinin sonunu temsil eder. Eserin ilk yarısı bu karakterlerin ilk üçü arasındaki ilişkileri anlatır. Eserin ikinci yarısında ise daha çok Okdurmuş üzerinde yoğunlaşır ve dini konular işlenir. Divan-ı Lügati Türk. Kitabın tam adı Kitab-ı Divan-ı Lügati Türk'tür. Türk Lehçeleri Divanı anlamını taşır. Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılmıştır. Divan-ı Lügati Türk, Türkçenin ilk sözlüğü ve dil bilgisi kitabıdır. Araplara Türkçeyi öğretmek için yazılmıştır. Türkçenin Arapça kadar zengin bir dil olduğunu göstermek amacıyla yazılmıştır. Ebul Kasım Abdullah sunulmuştur. Orijinalinin nerede olduğu bilinmemektedir. Bugün elimizde Şamlı Mehmet bin Ebu Bekir'in bin iki yüz altmış altı yılında kopyaladığı bir nüsha vardır. Bu nüsha İstanbul Fatih'teki Milletler Kütüphanesi'nde bulunur. Hakaniye lehçesiyle yazılmıştır. Divan-ı Lügati Türk bir sözlük olmakla birlikte Türk milletinin yüceliğini de anlatan bir eserdir. sekiz bölümden oluşur. Kitapta yaklaşık sekiz bin tane kelime vardır. Bu kelimelerin anlamlarının iyi anlaşılması için deyimlerden, atasözlerinden ve şiirlerden örnekler verilmiştir. Bu yönüyle de eser bir kültür hazinesi değerine kavuşturulmuştur. Kaşgarlı Mahmut aynı zamanda ilk Türk haritacısıdır. Eserde harita yer alır. Bu harita Türk dünyası ile ilgili olarak yayınlanan ilk haritadır. Eser dil bilgisinin yanında Türk boylarının, coğrafyasının ve Türklerin geleneklerinin üzerine de önemli bilgiler vermektedir. Atabetül Hakayık. Eserin adı Hakikatler Basamağı anlamına gelmektedir. on ikinci yüzyılda Edip Ahmet Yükneki tarafından aruz vezni kullanılarak dörtlüklerle yazılmıştır. Dörtlükler manilerdeki gibi A A X A şeklinde kafiyelenmiştir. Öğretici yani didaktik bir ahlak kitabı olan eser, işlediği konular açısından da Kutadgu Bilig ile benzerlikler göstermektedir. Edip Ahmet Yükneki'nin eseri yazarken Kutadgu Bilig'den etkilendiği de bilinmektedir. Edip Ahmet eserini herkesin rahatça okuyup anlayacağı bir dille Türkçe yazmıştır. Eser Sipehsalar Mehmet Bey'e sunulmuştur.
Hakaniye Türkçesiyle yazılmış olan bu eserde bilginin faydası, cehaletin zararları, dilin tutulması gerektiği, cömertlik, cimrilik, iyi ve kötü huylar anlatılarak halka yararlı olmak hedeflenmiştir. Eserin dili biraz ağırdır. Arapça ve Farsça kelimelere rastlanır. on dört bölümden oluşan eserde kırk beyit ile yüz bir tane dörtlük bulunmaktadır. Eserin tamamı dört yüz seksen dört mısradır. Yazılış yeri ve tarihi henüz aydınlatılamamıştır, bilinmemektedir. Divanı Hikmet. Divanı Hikmet'i Hoca Ahmet Yesevi yazmıştır. Ahmet Yesevi, Türk tasavvuf edebiyatının ilk büyük ismidir. Yesevilik tarikatının da kurucusu olan Ahmet Yesevi daha sonra Anadolu'da kurulan pek çok tarikata da kaynak olmuştur. Divan-ı Hikmet, dini, tasavvufi ve öğretici bir eserdir. Eserin yazılma amacı halka İslamiyet'i hikmetli bir şekilde öğretmektir. Dörtlüklerin her birine hikmet adı verilmiş ve bu hikmetler Orta Asya ve Anadolu'da yayılarak halkı derinden etkilemiştir. Divan-ı Hikmet'teki şiirler sade bir dille yazılmış öğretici manzumelerdir. Ahmet Yesevi şiirlerini daha çok on ikili hece vezniyle ve dörtlükler halinde Hakaniye lehçesiyle yazmıştır.